Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dışarıdayız. Bisiklet süreceğiz. Yani serbestçe öyle takılacağız. Ee, yanımda Yasir ve kardeşim ve diğer kardeşim Mehmet var. Gördüğünüz gibi maskemizi taktık. Sosyal mesafemizi koruyup dışarıya önlemimizi alarak çıktık. Siz de e, bu e, e, maskeyi takıp önlemlerinizi alarak çıkın. Mesafenizi koruyun.
Yapmayanları uyarın.
Yani yani yapmayanlara uyarın, ceza var biliyorsunuz. Ee, yani cezadan dolayı değil de sağlığımız için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim bisikletim burada. Yasir orada, Mehmet de orada bisikletleri. Şimdi başlayalım isterseniz. Hadi Yasir sen git ilk önce. Mehmet sen git şimdi. Evet gördüğünüz gibi gidiyor. Biraz karanlık olabilir çünkü güneş almayan bir yerdeyiz. Şimdi ben de gidiyorum. Ben de bisikletteyim gördüğünüz gibi. Nasıl çekiyorsanız diyorsanız elimde telefon var, öyle çekiyorum. Yani yakında bir bilgisayar alıp kamera falan alıp geri geleceğim. Yani video öyle çekmeye başlayacağım. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi ilk önce bir serbest takılacağız. Belki birazdan bir parkur hazırlayıp öyle videoya gelebiliriz. Zaten önceden bir parkur hazırlamıştık.
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Aynen. Bir de ne yapsınlar Yasir?
Yani
Bu videoya abone olmayı, daha fazlasını istiyorsanız bize beğeni atarak anlatabilirsiniz.
çana, çana, özellikle çana da tıklayın.
Yorumlar kısmına yazarak da böylece.
Çanımız her zaman
Aynen. İlk siz.
Bildirimleri açın.
çıkmakta.
Aynen. Gördüğünüz gibi okula bisiklet yapıyoruz. Diğerleri de var. Bunlar da basketbol oynuyorlar. Okuldayız bu arada. Aynen. Şimdi bir videoyu bırak duraklatalım. Ben bir parkur ayarlayıp geliyorum. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar tek tekrardan geldik. Şu anda parkur hazırladık. Biz zaten önceden hazırlamıştık. Şimdi yapacağız. Yasir bu tarafta, Mehmet bu tarafta, ben de buradayım.
Ortada yani.
Ha, bu bir parkur yarış değil. Hadi başlayalım şimdilik.
Yani
Yani izlerken de nasıl bir parkur görmüş olursunuz. Yani çarpışıyorduk Yasir. Ya senden git, ben hiç şey yapma bunu.
ben
Bak az önceki gibi yine oldu. Evet gördüğünüz gibi Yasir. Lan düşüyordum. <laughs> Salak diyor ya.
tövbe tövbe. Haydi.
Evet gördüğünüz gibi kapıdan geçtik. Buradan geçtik. Tekrar buradan dolanacağız. Ya Mehmet orada, Yasir buradan beni geçmeye çalışıyor. İlla geçecek yani. Yürü git Yasir.
Yani
Elimde telefon var, yoksa ben onu hızlı geçerim de. İstiyorsanız yapayım.
Evet Yasir ne taraftan geliyorsun? Tekrar döneceksin. Tamam neyse, parkur aslında potanın arkasından geçecektik. Neyse o çıksın ilk başta. Evet Yasir şu anda kaza yaptı. Gördüğünüz gibi.
Çok birinci olamazsın.
Birinci yok bunda, yarış yok Yasir.
Diyorum.
Evet ben önden gidiyorum. Onlara bakın şöyle. Şöyle şöyle bir duralım. Şöyle bakıyoruz şöyle. Yasir burada, Mehmet orada. Biraz Mehmet'i bekliyorum. Tabii havalar çok sıcak.
Hı hı.
Bir de maske takıyoruz.
Bulandım vallahi ya.
Maskeyi tak, Mehmet geliyor. Çabuk. Tak.
Çok sosyal mesafe. Çabuk çabuk korona var arada.
Sus, hayır korona değil o. Hadi devam edelim.
Çıkma çıkma.
Neyse.
Gözlerim kapattı.
Çekil abicim.
Bir, iki, üç devam ediyoruz.
Ya saymam.
Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi Mehmet orada, Yasir burada. Az önce videoyu bir duraklattık. Tekrar devam ediyoruz. Evet doğru söylüyor. O öndeydi. Devam et ya. Mehmet hadi geç, sen git, devam et, devam et, öyle devam et.
Abi dur dur. Ben senin önündeydim o zaman.
Ben buradan geçmedim ama ben buradan geçmedim.
Tamam oradan devam ediyor Mehmet.
Ay. Arkadaşlar bir bekle.
Evet orada.
<laughs> Ben öndeydim o zaman. Niye geçtin?
Hayır ben öndeyim.
Hayır abi ben öndeydim. Ama oradan değildi ki buradan geçti.
Buradan başladı.
Evet şu anda. Evet Mehmet birinci, ben ikinciyim.
He he abi ben senin önündeydim ki.
Ya tamam susar mısın?
Sen de.
Hadi şimdi arkadaşlar.
Dondursana, dondursana.
Videomuz şu anlık böyle devam ediyor.
Dondur, dondur.
Dondurayım mı? Tamam dondurayım. Bir iki dakika arkadaşlar. Kardeşim bana bir şey söyleyecek.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an abim gidiyor, gidiyor gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar durdurayım, sıra bende çünkü. Duraklatıyor.
Evet arkadaşlar şu anda Yasir sürüyor. Devam ediyor Yasir. Devam etsin. Bu arada az önce duraklatılmıştı bayağı. Ee, orada elim duraklatma düğmesine çarpmış ondan dolayı. Evet Yasir buraya doğru biraz gel. Evet Yasir şimdi Mehmet e, arkadaşlar şimdi küçük kardeşim video şöyle bir hareket falan yapacak.
Başla dedim başla abi.
Durduruyorum. Evet şu anda küçük kardeşim başladı. Bir sürüş yapıp geri dönecek. Zaten o hareket hareket yapamaz. Şöyle. Tabii Yasir de burada bekliyor. Bakıyor. Şöyle dönüyor şimdilik.
Evet. Mehmet dön artık.
Kaç
Evet. Şimdi ben şimdi birazdan tek ben biraz süreceğim. Sonra da videoyu kapatacağız, durduracağız. Yani video bitecek. Mehmet gel. Mehmet gel.
İnşallah bu videoya bir şey gelir abi ya.
Yani yani lütfen like ve yorum atın yani.
Gerçekten arkadaşlar.
Like, yorum, abone, abone atın da biraz gelişelim yani.
Sizin için hemen video çekelim diye su getirmedik yanımıza. Burada da sular kesik yani.
Aynen sular da kesik.
Biz bakarız ama. Biz şu an bakmadık.
Tamam neyse.
İnşallah like yorum gelir arkadaşlar.
Neyse şimdilik.
Lütfen yapın bunu bize ya.
Şimdi videoyu durduruyorum. Şimdi ben biraz süreceğim. Sonra da videoyu duraklatacağız.
Başlattım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle gidiyor abim. Öyle dönüyor. Evet abim yukarıdan gelmeyi düşünüyormuş, öyle dedi. Öyle durduruyorum. Evet.
Arkadaşlar. Açık, açık mı?
Evet abim geldi.
Merhaba arkadaşlar.
Devam ediyor.
Aa arkadaşlar özür dilerim. Camı açtım. Bir sorun yok. Yok arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.